Hoş geldiniz. Sağ olasın. Sağ ol, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. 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 Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ey yüce Allah'ım, sana şükürler olsun ki ne Muharrem ayında tuttuğumuz oruçları açmamızı bizlere nasip eyledin. Tuttuğumuz oruçları, paylaştığımız lokmaları dergâh-ı izzetinde hak lokması olarak kabul eyle ya Rabbi. Allah kabul makbul eylesin inşallah canlar. Paylaşabilirsiniz.
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum canlar. Gerçekten candansınız, özdensiniz. Bu Kerbela'da yaşanan acıyı elbette paylaşıyoruz. Hepimizin acısı. Sizlerle beraber olmak, sizlerle beraber oruç açmak, duada bulunmak benim için de çok kıymetli. Şunu samimiyetle söylüyorum. Her zaman yanınızdayız. Şükürler olsun ki bugün hep beraber bir oruçta buluştuk. Yapacağım bir şey olursa da bir kardeşiniz olarak kapım da açık, gönlüm de açık. Yeter ki elimizden gelsin. İnanın bunu samimiyetle söylüyorum. En içten, en samimi şekilde söylüyorum.
Eyvallah, sağ ol.
Sağ olun. Hepinize bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Buraya bizi çağırdınız, lokmanız kabul olsun.
Amin inşallah.
Ülke, millet, vatandaş, her şey var olsun.
Tekrar görüşürüz. Yolunuz açık olsun. Teşekkür ederim.